Evet, şarkımı söyledim. Güzel bir ortam burası.
Arkadaşım bakar mısın, bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Ha, ben gazeteci değilim biliyorsun değil mi?
Sizi tanıyorum, evet.
Ha, kimim peki ben?
Siz daha önce bazı ortamlarda karşıma çıkmış bir koca kafa arkadaşımızsınız.
Ha evet, şimdi o benim de yani şimdi sen koca kafalık kavramı filan diyorsun. Sen koca kafa mısın yani şimdi ha?
Bir şey diyeceğim.
Ha ne diyeceksin, ne diyeceksin?
Ben sizinle tartışmak istemiyorum.
Ya bırak, ne tartışmak, sen bir dakika, sen ne diyeceksin bana onu söyle önce.
Hayır, hayır lütfen. Hayır, tartışmak istemiyorum ben sizinle.
Bak kardeşim, sen bu ülkede ben koca kafayım de, ben bu ülkede bir daha bu koca kafalık mesleğini icra etmeyeceğim lan.
Lütfen, koca kafayım tabii, herkes kabul ediyor bunu.
Lan bırak, millet seninle dalga geçiyor, hasta edip durma lan beni.
Hayır canım, koca kafayım, herkes bunu kabul ediyor. Hayır, bir dakika, özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben bu adamı da tanımıyorum.
Sen kimsin lan ha? Sen kimsin de beni tanımıyorsun lan? Ha kimsin lan sen? Artist herif lan. Lan tutmayın lan beni. Tut.
Ya bir dakika, ben makine mühendisiyim, zekamla oldum, hiperstarım ben, Çikita Muz aşkına.
Ulan çikita muza başlatma lan. Ben de diyafram okuyorum lan. Diyaframdan üflüyorum lan ben.
Komplo bu, komplo, imdat, imdat.
Ulan yine mi geldin lan sen?
Ah!
Yine mi geldin lan? Lan yakarım ulan kendimi. Tutmayın lan beni.
Ben hiperstarım, halk benim arkamda.
Ulan başlatma, halk senin arkanda mı önünde mi belli değil lan. Lan git lan.
Ah, lan o başka polemik, buzda dansı polemiği lan.
Ulan gebertirim lan seni.